Merhabalar arkadaşlar. Bugün Clash Royale oynuyoruz. Yanımda Mustafa var. Hoş geldin Mustafa.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyi.
Baya bir gündür video gelmiyordu. İki gündür falan.
Aynen.
Sebebi arkadaşlar Mustafa ile evimizin uzak olması. Başlayalım. V S mi atalım yoksa başkalarına karşı mı?
Attım. Attım attım attım.
At. Arkadaşlar aynı desteği aldık ikimiz de.
Yo. Ben değiştirdim, bir tane bir şey değiştirdim.
Sen değiştirdin mi? Al işte. Aynı mı lan?
Hadi. Ay bir tane bir tane bir şey farklı.
Sende dondurma var mı?
Var.
Ya sende mızraklı goblin yok. Değil mi?
Ee, onu çıkarttım da hoş koydum aynen. Ay kastı piste.
Aha kastı.
Vallahi.
<laughs> Kastı kastı. Her şeyi boşalttı. Tamam. Çok güzel. Çok iyi.
Hmm.
Vay. Güzel taktik.
Kule bende.
Güzel taktik.
<laughs> Vay. Diyorum ki yani Inter Milan. Abi devam ya.
Lan dev de donsaydı keşke.
<laughs>
Aslında var ya barbarlar için yapmıştım ha. Sen de mi barbar aldın? <laughs> Abi bu maçı kaybettim.
Çünkü ağaç komun desteğe girdim de ondan.
Tamam ben de sonra lav tazı yapacağım ha.
Tamam. Benim bir tane taktiğim var, merak etme.
Biraz. <laughs> Görürsün. Ama balon kullanmayacağım bu sefer.
Tane taktiğim var, merak etme. Ne biliyor musun? Pekka.
Ya Pekka lav tazıya bir şey vurabiliyor mu?
Hayır ben onu kullanacağım. Sana ikimiz yedi istedik.
Her an dondurma gelebilir.
Geldi. Çok yere geldi. Atamadım lan. Atamadım ha. Tamam.
Bombacı var herhalde dermişim.
Ben bunu çıkarttım ki.
Der. Ne?
Bunu çıkarttım galiba. Böyle çıkarttım. Abi. Ha, ha koydum.
Ah, yanlış dondurdum lan.
Aldım burayı.
Alamadım.
Geçmiş olsun. Aldı. Kapı olsun bu.
Ya <laughs> al işte ya. Bu maç sende olabilir ama.
Kumu mu geliyor? Kumu mu geliyor?
O mu? Komboya gel.
Abi.
Domuz bir şey yapamadı lan kuleye.
Sıçtık mı ne? Sıçtık.
Bir de bombacı.
Astrolojik.
Bir de mülayim. Ah, <laughs> ben de ok attım. <laughs> Allah. Uzatma. Şimdi bir bombacı.
As.
Hoppala.
Hadi cuppala.
Ve de bağcılar.
Hayvan hayvan.
Oba.
Aldık oraya helal. Geçmiş olsun İbo.
Sağ ol Mustafa.
Aldım helal.
Alamadım. Aldı helal diyor, alamadık kuleyi. <laughs> Ama ben kazanabilirim. Ama belki sen de alabilirsin. Şu an dondurma var elinde. Onu çok iyi biliyorum. Atacağım mı attım. Ama fazla bir işe yaramadı lan. Tamam aldım.
Öldüm öldüm.
Helal. <laughs> Şimdi tazılı deste yapıyorum ben.
Ay bana ne oluyor ya? Tamam yap ya.
Hmm. Bakma lan. Ya nasıl sen bakarsın ya. Devi çıkart.
Burada sen misin ne?
Ben ne koyacağımı unuttum ya cadı. Neyin yerine?
Onu dokuz yüzde on altısını mahvederim. Ben şunu şunu çıkartayım.
Tazıyı çıkartalım hemen.
Dur ben hemen şey, miyosunu çıkartayım bir.
Ne?
Miyosunu çıkartayım. Hayır abi. Korkmayın yine.
Gel çabuk gel.
Ne?
Baktım ben attım.
Bakma ya.
Abi bakacağım onlara.
Ben koy bak koy bak şey yapmayacağım bak bak.
Ben de bakacağım.
Bak. At.
Bir dakika tamam.
At.
Kombom gerçekleşecek.
Tamam bekle.
Lavtazı açacağım, milyon sürüsünü açacak, okları bir açacağım.
Senin ok var lan sende.
<laughs> Ben beklerim.
Sen biliyor musun?
Evet.
Ne konuşmuyor hiç?
Sen çok mu konuşuyorsun?
Evet.
Dondurma atabilirsin. Alev topu. Bir tane daha vur. Tamam. Hala tazı atmadım. Hala bekliyorum. Aldın ha o kuleyi.
Hayır alamadım.
Aldın. Hayır alacaksın.
Aldım mı orayı? Aldım orayı.
Aldın. <laughs> Alamadım.
Alamadım ne? Alırım ki.
Alamazsın dedim mi?
Abi iki şey kalıyor. Dolaylı altı taze yapmadı, korktun mu?
Ben mi?
Altı iyi. Ve abi bu. Aa, tamam abi de. Tamam. Çok iyi. Çok kötü. Taktik nasıl ama? Aldım kuleyi.
Alamam. Her şeyi de aldı değil mi lan? Alamıyor diyor, aldı.
Ben aldım kuleyi.
Ne?
Ben kuleyi aldım mı?
Evet. Aldım. Biliyorum. Yeter artık değil mi ya?
Tamam. Ben çok iyi vurdum oraya. Oğlum bayağı vurdum abi.
Aldım.
Çok geç attım. Ama çok geç attım. Aldım mı? Dön oraya helal. Tamam.
Bu sefer hızlı attım. Önden attım yani tozluyu.
Hızlı attım, önden attım ya.
<laughs> O kaçacak şimdi.
Abi korkuyorum hala hızdan ya.
<laughs> Tekrar gelsin mi? Fantezisi var bende.
Abi bir tane geliyor.
<laughs> Lan geç attım. Atamadım dondurmayı zaten ya. Boşa attım. Lan kule gidiyor. <laughs> Kule gidiyor. <laughs> Kulem gidiyor. Gitti gidiyor. Allah balon gelirse, balon gelirse alabilir.
Gel zaten.
Şu an.
Ay öyle bir güzel yaptık ki. Ay of iyi. Öyle güzel yaptım iyi.
Tamam bir daha balon gelsin vursun alır.
Sen sen şey alsan donumu donumu alsan attı ya çocuk. Çocuğuma zehirli okuyorum ya.
Çünkü combo öyle Mustafa. <laughs> Çocuğun zihnini okuyorum diyor ya. Hı hı. Tazı istiyor mu?
Hayır.
<laughs> Çünkü iksirim yok, atamam.
Cadır.
Cadalos senin, cadalos. <laughs>
Abi aldı. İpleri dondurma var ama.
Of çok iyi.
Abi.
G G S.
Ama. Gel bir de atak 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 bitirek.
Gel son atalım.
Sonra bitirek videoyu.
<laughs> Ben aynıyım. <laughs> Taktik var. Arkadaşlar Musa ile kapışırsınız. Arkadaşlar kanalımıza da bekliyoruz.
Aha.
Turkish Titans.
Aha tamam tamam. Oy oy oy. Tamam.
At istek.
Atıyor. Aha. Ne? Bak bana hemen bakacak şimdi.
Yıldırım at koymuş ya al işte.
Ne korkum artık altımızda. <laughs>
Atmıyorum lan o sözü.
Atma. Daha iyi. Atmazsam olmaz.
Alev topu var mı sende?
Yok çarpmıyor.
Çok iyi be. Barbarlara bu yıldırım atsa.
Az. Yok ve balon da.
Balon vuracak. Bir tane vuracak ama.
Gö Abi.
Göt oldun diyecekti, kendisi oldu. Aa bombacı vurmadı. Ama şey şövalyeye vurdu ya. Senin vurduğundan daha fazla vurdum lan ben. Gelsin mi? Tazı.
Gelsin bana ne?
Ağlayacak. <laughs> Şu an devi yok. Bir şey yaptı. Kafayı neyi böyle şey yapıyor? Aha.
Allah tadı açacak.
İksir yok ya şu an bunda.
Var da.
Var da atmıyor. Aldım.
Bye bye.
<laughs> Şu an elinde çarpma yok.
Çarpma yok.
İşte şey yok. Çarpma diyorum ya.
Çok iyi iksir harcadı. Çok iyi iksir harcadı. İksir harcadı. Vur bir tane, bir tane patlatır kafana. Bir tane vurup kafana patlatırım ha.
Bir tane vuracak oğlum zaten. İkiyi de belki vuracak. Ama ikiyi vuramayacak.
Vuramadı. Tamam sıçtı.
<laughs> Vuramadı. Sandım vurdu. Bombacı aslında var ya bayağı bir vuruyor ha barbarlara.
Baya baya.
Gerçek diyorum.
Tamam ne çekiyor? Ben saklamıyorum zaten, merak etme.
Lan yanlış yere attım. Korkudan dondurmayı oraya attım. <laughs> Vallahi korkudan salladım dondurmayı.
Çok çok iyi geldi değil mi?
Aynen. Yıldırım.
Korkudan attık altın burayı.
<laughs>
Tabii iki tane bir tane vurdu hatta. Aa!
Elimde vuracak şey kalmadı. Çok iyi. Çok iyi.
Ceylan hatırlayabilseydim hatırladım.
Ben de onu istiyordum. Veraho veraho veraho. At balonu.
Bana yok yerine batıyor.
Aldım. Na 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 na. Haydi. Uf, çok iyi. G G L. Allah. Allah. Gidiyor kulem. Kulem gidiyor. Ama vereho vereho vereho.
Vurma.
Vurdu.
Evet arkadaşlar, bunu kayıtta görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bay bay.